Bir zamanlar pırıl pırıl bir ilkokulun renkli sanat odasında resim yarışması için hummalı bir hazırlık vardı. Yaramazlıklarıyla ünlü ama kalbi pırıl pırıl Emre, doğa ve merhamet konulu resmi üzerinde çalışırken, yan sıradaki arkadaşı Ecrin'in özenle çizdiği rengarenk kuşlarla dolu tablosuna hayranlıkla baktı. Kendi çalışmasının ne kadar aceleci olduğunu düşünüp biraz kıskandı. Tam o sırada farkında olmadan dirseği Ecrin'in sulu boya kabına çarptı ve kırmızı boya Ecrin'in neredeyse bitmek üzere olan tablosunun üzerine dökülüverdi. Emre'nin kalbi hızla çarpmaya başladı. Kimse görmemişti. Hızlıca temizleyip yok sayabilir miydi? Ama vicdanı rahat değildi. Ecrin'in aylarca üzerinde çalıştığı bu resim mahvolmuştu. Derin bir nefes alıp Ecrin'in yanına gitti ve mahcup bir şekilde "Ecrin, çok özür dilerim" diyerek olanı anlattı. Ecrin önce şaşırdı, sonra Emre'nin dürüstlüğüne hayran kaldı. Öğretmenleri durumu öğrenince Emre'nin dürüstlüğünü takdir etti ve birlikte tabloyu kurtarmak için bir yol buldular. Emre, dürüstlüğün bazen zor olsa da her zaman en huzurlu yol olduğunu anlamış, gönlü ferah bir şekilde o günü tamamlamıştı.